Sanat eseri olarak kabul edilen bu fotoğraf 1994 yılında Sudan'daki kıtlık sırasında çekildi. Fotoğrafçı Kevin Carter'a Pulitzer ödülünü kazandırdı. Açlıktan kırılan çocuk ise emekleyerek 1 kilometre ötedeki Birleşmiş Milletler Yemek Kampı'na gidip hayatta kalmaya çalışıyordu. Arkasındaki akbaba ise çocuğun ölmesini ve Carter'ın oradan uzaklaşmasını bekliyordu. Fotoğrafı çeken Kevin Carter fotoğrafı çeker çekmez oradan ayrıldı. Çocuğa ise ne olduğu kimse tarafından bilinmiyor. Kevin Carter bu fotoğraf sayesinde büyük bir ödül kazanmıştı. Ancak aldığı ödül, şöhret, para onu vicdan azabından kurtaramadı. Ödüle kavuşmasından 3 ay sonra çalışır vaziyetteki arabasının içine bahçe hortumuyla egzoz gazı vererek kendini zehirleyip intihar etti. İntihar etmeden hemen önce küçük bir not bırakmıştı. Çocuğu kurtarabilirdim. Onu kucağıma alarak yardım çadırına götürebilirdim. Fakat ben çocuğu değil gazeteciliği düşündüm. Halbuki insanlığımı düşünmeliydim.